Şu anda on üç Temmuz iki bin on iki saat on bir on ve Erdem Bey hala ortada yok. Neden? Çünkü dün kendisi içmekten bayıldı. Şu anda Servet Ünsal da acilde. Ben de inanamıyorum. Serum taktılar. İnşallah akşam yetişir diye umutla bekliyoruz. İnşallah kendine gelir. Bütün sevdiklerim yanımda, ablalarım, arkadaşlarım. Şu anda herkes burada. Evet, uçuyor saçlar. Çok mutluyum. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Evet, aynen öyle. Az kaldı, birazdan gelinliğimi giyeceğim. Makyajım yapılacak. Öpüyorum.
Baka doyamıyorum. Gözünü süze süze havalı havalı gülünce hayran oluyorum. İzlediğimi bile bile tatlı tatlı ben altı çekinmeden.
Evet arkadaşlar, e, şu anda on üç sıfır yedi iki bin on iki, ben Erdem Demir. Anlayacağınız üzere bir yıldız daha kaydı. Bekarlar Kulübü'nden Evliler Kulübü'ne doğru. Şimdi berberimdeyim. Ferhat abi sağ olsun. Tıraşımı yaptı. Daha sonra da hazırlıklar için eve geçeceğim. Ama öncesinde e, sevdiğim arkadaşlarım yanımda. Onlarla da biraz konuşmak istiyorum.
Yanımda dediğim gibi çok sevdiğim arkadaşlarım var. Şimdi ablalarım da burada. Onlardan duygu ve düşüncelerini alacağım. Rukiye.
Ee, bir kere çok çok mutluyum. İrem'im tam sekiz yıl sonra <laughs>
Sonunda muradına erdi.
muradına erdi. Çok mutlu olacağına inanıyorum. Çünkü o her şeyin en iyisini hak ediyor. Böyle
Evet, teşekkür ederim.
Özlenecek, meraklanacak bir sevgili var artık.
Çok heyecanlandım. <laughs>
Heyecan, sakin ol. Başlangıçta.
Daha dün böyle küçükken şöyle kaküllerin varken bisiklet sürüşümüzü hayal ediyorum. Ve şimdi evleniyorsun. Günlerdir, hatta yıllardır <laughs> bugün için koşuşturuyoruz.
Evet, planladığımız günü.
Seni çok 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 seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Mutlu olacaksın.
Veriyorsun bana. Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. En güzel
Arkadaş birazcık aç, her zamanki gibi, kusura bakmayın. Elde kola, <laughs> poğaça. Evet Emrah Manço. Ne düşünüyorsunuz benim hakkımda, bir söyler misin?
İyi oldu, geç oldu. Bence daha erken olmalıydı. İrem'in baskıları çok az oldu. Yani İrem daha önce baskı uygulamalıydı.
O zaman diyorum ki Allah'ından bul. Tamam mı? Melike inşallah baskı yapar. Seneye görüşürüz. Emrah Manço yıllardır arkadaşımdır kendisi.
Çok yıldır ya. Çok yıldır. Evet bu ar- <laughs> Şerefsiz inşallah benden önce ölür. Benden önce ölürse araba alacaklar bana çünkü ailesi. Böyle bir taahhüdümüz var. Evet. Evet. Manço'yla iddiaya girdik.
Arkadaş biraz böyle pimpirikli hani böyle H O bilmem ne.
He.
Onun gibi ya.
Tamam.
Ha, ondan. <laughs>
Sen bugün peçete kullanmadın ya.
Neyse e, Emrah'a geçiyoruz artık. E, Suyu çıktı.
Yanıma uzan seyredelim. Süper süper. Süper süper.
Benim için Almanyalardan gelen yeğenim ve ablam yanımda.
Çok mutluyum. İstediğine kavuştun, istediğin oldu. Ömür boyu mutlu ol.
Ay ağlama. <laughs> Teşekkür ederim. Ağlama, ağlatmayın beni de. <laughs> Ağlamak istemiyorum çünkü. Çok şükür diyorum. Başka bir şey demiyorum. Amin. Amin ablacığım. Amin. Ağlama.
Küçük şahit söyle.
Evet anlat. Anlat bakalım.
Ee, dur, altı yaşındaydım. Ben ve İrem teyzemle Erdem'le parka gidiyorduk. O zaman ben ve İrem teyzem kaydırağa kaydık. O zaman Erdem abi de arkamızda kaydı. Bir bakıyorum kaydırakta pantolon yırtılmış.
Poposu böyle açıkta bastırını tuta tuta eve gitti.
Kilot, kilodu da görünüyordu. <laughs> Ben ve teyzem orada gülüp de öldük.
Evet. Ve hala İlayda'nın bir kot borcu var. Levi's beş yüz bir.
Evet.
O zamanın en iyi kotu.
Aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler
Ömer Dinçer kendisi Hürrem'in babası.
Kimin? Hürrem'in mi benim mi?
Senin.
Benim, benim bir duygum yok kardeş. Ben göreceğiz. Biz de seneye şey yapıyoruz. Seneye inşallah biz de yaşayacağız bu durumu.
Evet Ezgi Hanım'la.
Bakalım evet.
Belgeselini çekme ama.
Ne? Ya ben böyle light miyim ya? Ben direkt şey. Nikah.
Seni
Düğün çiçeğiymiş, açık pembeymiş, koyu sarıymış.
seneye göreceğim ben o jöle kıvamındaki.
Saçları.
He, göreceğim. Böyle
Göreceğiz. Hürrem ve Hürrem ben Ezgi.
böyle konuşması kolay. Ben de <laughs> ben de sallıyordum da öyle olmuyor koçum. Ben de sallıyordum da olmuyor. Neyse.
Bebeğim sen iyi sallayamıyorsun ya.
Küfür edebiliyor muyuz? Edemiyoruz değil mi? Etmiyorum.
Dudakların seyri hayat şenlenir gördüğünde. Dört duvar sanki cennet güldü.
Şimdi benim üstümde dünya kadar hakkı olan, bugünlere gelmemi sağlayan canım ablam.
Böyle eve getirdiler böyle siyah saçlı küçük. Bana küçük bir kuma.
Hep böyle ağlıyor ama çok tatlıydı. Hep böyle gülerdi şimdiki gibi. Bol bol bakkala, markete, ayaküstüne baktı.
Beni çok kullandılar, çok kullandılar beni.
altı yaşına kadar her şey çok güzeldi. Okula başladı, gözü açıldı. İşte gözü açıldı. Açılış bu açılış.
Şimdi de eğleniyorum ben de senin. Amin inşallah ablacığım, inşallah. Ah, tamam ağlamıyoruz.
Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin.
Mikrofonuma ne söylersin abi?
Hangisine?
<laughs> Kırmızı olan abi.
Mor, mor, mor mu?
Duygularını alabilir miyiz abi?
Yeşil, yeşil, büyük. <laughs> Kayıtta değiliz değil mi? <laughs> Kayıtta mıyız? Oğlum niye büyük diyorsun? Kayıtta mıyız hakikaten? Eyvah, eyvah. Ee, Erdem kardeşim evleniyor. Tabii bir yıldız daha kaydı. Ee, ben ablasıyla evliyim. Ee, evliliğimizi de e, iki yıldır e, bizim evde kalarak görmesine rağmen yine de dönmedi. <laughs> Yani bir türlü ikna edemedim evlenmemeye ama İrem kandırmış artık. Yapabilecek bir şey yok. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir yastıkta kocasınlar. Ee, ben de bundan sonraki iki yılımı Erdemlerin evinde geçireceğim. Ona çökeceğim. Ödediğim su parasını, <laughs> elektrik parasını hepsini çıkartacağım.
Güray abi şu anda şaka yapıyor. Şey yapmayalım, bunları ciddiye almayalım.
Evet. Evet. Bir ömür boyu mutluluk diliyorum.
Teşekkür ederim.
Beni tıraşımla baş başa bırak Erdemciğim.
Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Evet, röportajımız burada son bulurken siz seyircileri büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, İrem'i de yanaklarından öpüyorum. Seni çok seviyorum. Hoşça kal.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim.
Gökçe Gök ojelerini sürdürürken günlerden beri benim için koşturuyor.
Arkadaşım seni çok seviyorum. İyi ki Erdem'le evleniyorsun <laughs> sonunda. Bu cümleyi de biliyorsun, bilerek yaptım. Erdem'le evlenmeni en çok isteyenlerden biri ben. Çok mutlu olun. Sakın birbirinizi üzmeyin. Arkadaşın gibi hemen çocuğu yapın.
Yapın diyorsun. Son kararım.
Son kararım, seni çok seviyorum.
İlk evlendiği günüm neyse bunu söylemeyeyim burada. Şu anda evlendikten dokuz ay sonra çocuğu oldu, tahmin edebilirsiniz olanı. Teşekkür ederim. Tamam. Ben de çok seviyorum. Teşekkür ederim.
İrem benim evlendiğim zaman beş yaşındaydı. Çok tatlı bir şeydi. O gün nikahtan sonra erkek evine gidildi tabii ki normal olarak. İrem çıkmış gelmiş bir güzel. Geldi yanıma oturdu. Oturdu. Biraz beraber oynadık, şey yaptık. Ondan sonra sıkıldı. Abla hadi kalk gidelim. Ablacığım ben gelemem diyorum. Yok abla mutlaka kalkıp eve gideceğiz. Annemgil bekliyor. Orada bir üzüldü, ağladı. Eve gitti. Evde çok zoruna gitmiş. Anlatmış ablam gelmiyor. Orada niye kalıyor benim ablam diye. Onu hiç unutmam. Orada epey bir ağladı dedi. Çok üzüldüydüm. Ablamı bıraktık orada. Niye orada bırakıyoruz? Şimdi biz de seni bırakıyoruz ablacığım. Ömür boyu.
Zenginin olsun sen benim kadınım. Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayız.